Arkadaşlar herkes hoş geldiniz videomuza. Öncelikle beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Buradan abone olmayı unutmayın, çana sokmayı unutmayın.
Onu eve götür, bırak oraya.
Büyük olan büyük. 40 tane şey koymuş içine. Amına koyduğum ya.
Lan götürürsün onu, götürürsün. Dikkatli git.
Sakince bak, buradan hiç minyon kaçırmayacağım. İzle.
Ben topum.
Al ablası. Ben biliyordum ya.
Yediğim vuruşu gördün mü?
Ya kesin bu kız işte bu. Kesin o uğursuz uğursuz. Her yer pis pis pislik içinde her yer.
Bu hangi oyun lan?
Allah Allah, nerede acaba ya?
Körüm. Körüm.
Ya yeter!
Atıyorum. 3, 2, 1 attım flash'ı sola.
Bir tane sola molotof attılar abi.
Sola yatırıyor mu?
Sola nasıl yatıracağım? Öyle bir şey yok be.
Yok, ben bir şey yapmadım ki. Sende o cesaret yok kaşar. Ananı sikeyim. Özür dilerim. Ben vurmaz diye bekliyordum ya.
Bu ne lan?
Ya şu The Walking Dead'i göstermeyin. Gözünü seveyim ya.
Bu gibi bölümlerin <laughs> devamını
Chat başlıyor amına koyayım.
Emir şu mavi kulemsi şey var ya.
Sana girsin.
Ay. Aa.
Lan çık çık oğlum.
Gelmek istiyorsun.
Oğlum Ferit abi kendini artık yani frenliyor, fark ettiniz mi? Ferit abi ana bacı bırakmıyordu eskiden bu durumlarda. Bu adam harbiden kendini düzeltti oğlum. Harbi bak hani yine ediyor. Ama bir nebze de olsa artık yani frenliyor kendini. Helal olsun vallahi.
200 bin like alırsam iyi olur.
Ya şu adama da YouTube'dan mı artık bu nereden bir şey hani Twitch'ten artık oldu. Yine nereden istiyor? YouTube'dan mı istiyor? Instagram şu adam bir vallahi bir yapın şunu, sussun şu adam artık ya. Susmuyor amına koyayım. Ne istiyor bu yine? Abonelik mi bu? Oğlum şunu vallahi sussun ya. Doymuyor vallahi, doyumsuz ya.
Allah! Altıma sıçtım.
All-Star'ım oğlum ben. Ha. Ulan!
Ben gökten yemişim arkadaş.
Abo! <laughs> Ha inerken mi şey kalkacağım acaba? Aynen amına koyayım ya. <laughs> Yedik biz oğlum, All Star gelirse biz bitiyormuşuz.
All Star'ım oğlum ben.
<laughs>
Ha, Thresh geldi. Tamam, izle double kill'i.
Oy. Oy.
Ya Thresh ananı sikerim seni. Orospu'nun çocuğu.
Okay, let's go. Hop, buradan indik mi?
O ne, kamerada niye yarrak yemiş gibidir? <laughs> Affedersiniz ama yani. Bu ne harbi, niye öyle duruyorsun? Bu ne oğlum, buna bir saçını başını bir düzelt, öyle bir yayın aç amına koyayım, ne yapayım? Bu ne? Hadi lan.
Let's go. Hop, buradan indik.
Vallahi dur göstereyim. Bak bak. Bir saçını bak. Oğlum benim gibi yakışıklı olun lan azıcık bir kardeşiniz bir özenin lan biraz. Poğaça bu ne? <laughs> Abi ben yanlışlıkla abone oldum, iade eder misin? Yaz bana, iade edeceğim Discord'dan, söz.
Oğlum ya.
Ne geliyor, ne geliyor? Ananı avradını.
Nerede? Vurmuyorsun ki zaten. Ne yapıyorsun Emir? Ya Emir Allah belanı vermesin. Bir dur. Bir dur şurada bak, bir dur.
Bu hangi oyun lan?
Ya bir dur, bir dur. Ne olur bir dur bak, bir dur. Geride dur.
Çıkış kapı kapı. Oh! Lan siktir amına kodumun çocuğu seni. Ya bu ne gereksiz bir oyun ya. Çok gereksiz oyun ya.
Ragıp abi. Ep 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 ep. Şimdi aynı şekilde geri. Ep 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 ep.
Oğlum benim oyun çıkmış amına koyayım, söylemiyorsunuz hiç.
Ep ep ep. Müthiş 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 müthişsin müthişsin.
Yorgunluk, açlık. Değil mi? Ananı avradını sikeyim ya. Ya gerçekten yeter ya. Bu shop ben 1-2 haftadır yayınlarda söylemiyorum. Bu tamamen shop. Al amına koyayım. Her gün bir dert. Shop baba.
Anasını sikeyim ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Evet YouTube severler. 50 bin like gelirse.
Baba bu adam bir yazdı chatten geçen. Kaç? Bunu adama bir ayda 150K takipçi geldi. Gözünü seveyim baba. Ya da dur. Direkt bunun kanal linkini at ya. Bu aratmayın, şey yapmayın ya. Alın baba şu adamı. Kendine müzisyen. Bu adama bir abone olun. Bu adam ağlıyor. Bu adam durmayacak yani chat. Var bir diyorum size ya. Baba bir de ben bu yıl YouTube'un algoritmasına da kafamı sokayım gerçekten. Bak. Şurada Valorant attık. 3000 olmamış bile. Minecraft atmışız. 4000 olmamış bile. Ya bu video niye 20.000 izlendi? Niye mesela? Niye amına koyayım? Bu 20 binlik bir video değil ki bu. Bu niye Valorant videosundan çok...
Every day when you're walking down the street, everybody that you meet has an original point of
Oğlum ne oluyor YouTube'a? Ev vlogu 60. Bunu 100K yapın bunu. Bak bir haftada bu 4 haftada bu 100K olması lazım. Atmam daha bir daha. Yeni ev vlogu da çekeceğim. Bundan sonra baba her ay düzenli ev vlogları harbi diyorum size ya. Şuna bak. Bu niye 10.000? Nasıl bir algoritma oğlum? Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Çekmeyi kapattım yanlışlıkla. <laughs> Şey, video neydi? Kaçıncı dakikasındaydım ben? 5 0 6. Buradaydım. Tamam buldum. Dostum yol aç 504 yazmalıyım. Cellat mı gel? <laughs>
Ay ay ay, bu ne? Bu ne? Bu ne? Nöbetçi senin yüzünden ekranım bozuldu. Sen ne yaptın? Ha?
Cellat mı geldi?
Cellat mı geldi? Cellat mı geldi? Cellat mı geldi şu anda? Cellat mı geldi? Söyleyin bana. Cellat mı geldi?
Söyleyin bana.
Arkadaki ölmemiş bu arada.
Şimdi öldü.
Lan.
Kanka ben ölmeyeyim ya.
Lan keşke Ferit abinin sesi öyle olsa değil mi böyle?
Gel lan buraya amına koydum. Ağzına sıçacağım. Eşek sıpası.
Lan.
Oğlum kim geliyor bana ne? Her şeye ping atıyorlar, çıldıracağım ya.
Onları tabaklara koy. Tabakta olmayan bir şey koyma hiç.
Aa, tabak nereden alınıyor peki?
Mahvolduk.
Bu hayat beni yordu. Ben yoruldum hayat gelmen üstüme. Aa, ulan götüme giriyor az daha kolçak.
Ananı sikeyim ya. Bir sikimde doğru gitsin ya. Bir sikimde doğru gitsin ya.
Hey.
Bu ayrım burada ne işi var ananı sikeyim ya. Ekrandaki ayıyı da çek abi. Tamam çekiyorum. Tamam şimdi güzel oldu mu? <laughs>
Beni düzecek var mı? Beni düzecek var mı arkadaşlar? Cyber yapma Cyber.
Evet şurası.
Ana.
C4 diyor ki bak patlamıyor. Güvenen gelsin. Bana güvenenler buraya gelsin. Güveniyor musunuz bana? Vay. Öyle. Vay. Vay amına koyayım.
Ananı sikeyim, nasıl patladı bu?
Yeni geldi ananı avradını ya. Yeni geldi ya. Vereceğin küçük bir yemeği hak ediyorum.
Vereceğin yaramı yani.
Bak gerçekten söveceğim ama biraz önce verdim. Bu şey miydi? Küçük bir yemek. <laughs> O yüzden mi böyle bir şey? Ya.
Geçen
<laughs>
Şerif kim Şerif?
Birileri kapıyı açıp kapatıp
Aa biz de oynayak lan bunu. Var mı lan bende Gmod Murder oynayacak arkadaşım chatte? Bunu biz de oynayalım ya. Bunu oynayalım bunu. Harbi. Bunu harbi bir ara oynayalım. Tamam bu hafta bunu da... Aa bu hafta Gmod RP oynayacağım ben. RP'ye aldılar beni de. Haberiniz olsun. Cuma günü müydü lan? Bugün günlerden ne? Salı. Aynen cuma günü. Dur amına koyayım bir ortalığın bir amına koyayım bir dur.
Oğlum Hakkı nerede?
En üstteyim.
Aa burada! Ananı avradım, beni yakalayacak, beni yakaladı, beni yakaladı, beni yakaladı.
Havalı geliyor. Güzelliğim. Nereden gelsen? Bakın kim geliyor.
23 küfür mü ettim?
Ye ye aman oğlum.
Nerede küfür ettim lan?
Boş adam Burcu Hasan. Yengeç tam bir normie değil mi abi?
Senin amına koyarım.
Akrep sikişi
Ben değilim. Evet ben değilim zaten.
Yarramın başı.
Evet az önceki umarım kötü klipler vermemişimdir. Çünkü bazı yerlerde süründüm. Şöyle mermiden kaçtım ya. Şöyle mermiden kaçtım abi. 3 tane mermiyi bacak aram. Böyle saçmalık olmaz.
Bir tane kalmıştı.
Bu arada benim YouTube kanalda GTA Speedrun şeyi var. Kankam istersen bir bakabilirsin orada yani.
Gel lan!
Bir saatte bir
Gel! Gel lan!
Abi eko var.
Amına koyarım seni.
Gezemem abi, çok korkuyorum, anlamıyorsunuz beni, her yerimden yaş geldi.
Eko var.
Gelme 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 gelme. Sikerim senin orospu.
Doğru değil mi lan, Verify'da aldın? Verify aldık. Oğlum bak sikerim senin belanı, ver o geri Verify'da. Dodo Dodo sen beni biliyor musun? Sen beni biliyor musun? Sen beni tanıyor musun? Sen beni tanıyor musun? E tamam o zaman, tamam.
Ben seni şimdi bir şikayet ettim, aklın başına gelsin sen.
Ne yazar lan? Sen ne yazar lan? Lolottan yazar! Delirttim kapattım bu. Bugün uyuyamaz sinir.
Amını siktimin sala. Bana geliyorsun ne soruyorsun? Şamarı yiyeceksin şimdi benden.
Oğlum sesler bozuk geliyor lan. Oğlum ben harbi ters mi taktım amına koyayım?
Siktir git çık hayatımdan oğlum, sevme beni diyorum ya. Aynı orospu çocuğu yazıyor bir de yayının başından beri aynı adam yazıyor. Beni sevme ya.
<laughs>
Devam devam devam.
Yerleri ters takmışım.
Tarafta Gökhan Gönül şimdi bastırdı pası seni Tuncay Şanlı. Gol gol gol.
Güzel güzel güzel. Öyle editçiler artsın mı amına koyayım harbiden ya.